Merhabalar herkese. Özlem Çağlayan Astroloji kanalıma hoş geldiniz. 30 Ocak haftası astrolojik değerlendirmemizde hafta sonunda pazar günü gerçekleşecek dolunaya doğru giderken artık bir takım konuların gelişmeye başladığı bir haftada olacağız. Bu hafta dolunayla birlikte ortaya çıkacak olan bir takım gerçeklerin ve farkındalıkların aslında altyapısı oluşuyor olacak. Paylaşılan değerler ve kaynaklarla ilgili bir takım kararlar veya kararsızlıklar söz konusu olabilir. Bu durumda kendi içimizde neyi isteyip istemediğimize dair bir takım gerçeklerle, gölgelerimizle yüzleşiyor olabiliriz. Mars'ın ikizler geçişinden kaynaklı ve hafta içi yapacağı açılarla ilgili olarak olayların iki farklı yönü olduğunu düşünebiliriz aslında. İki taraftan hangisini kolaylıkla seçiyoruz, hangisini seçmiyoruz, bunları değerlendirmek gerekecek. Seçim şansımız var, bunu unutmayalım. Venüs ve Mars'ın sert açısı haftaya damgasını vurduğunu düşünecek olursak, teslimiyetçi, kaderci olmaya meyilli olabileceğimiz bir haftadayız. Ama aslında en kolayı seçmek gibi de bir etki barındırıyor olacak bu hafta. Bu hafta ilişkilerde bir takım geçmişten gelen kişiler olabilecek, olaylar olabilecek konu ve durumlar ortaya çıkabilecek. Çok teslimiyetçi, kaderci, kurban rolüne bürünmeden kararlar almak önemli olacak. Kadersel etkilerin de barındığı bu süreçte aslında o eksiklik, yoksunluk duygusunu da aslında çok dalmamak gereken bir haftada olacağız. Bu tarz hissedebileceğimiz duyguları aslında çözüm üretmek için tetikleyiciler olarak düşünmek gerekecek. Artık ilişkiler içerisinde gizli bir şeyin kalmayıp ortaya çıkacağı ve kişilerin kendi bireyselliklerini ortaya koymak isteyecekleri bir hafta etkisi altındayız. Fikirler ve düşünceler biraz daha kesinleşiyor. Kendimizi ifade etmeye çalışırken bir takım üst oktavdan konuşmalar, seslerin yükselmesi, derecelerin artması, söylemlerin tarzının değişmesi söz konusu olabilir. Haftanın özelliklerini değerlendirecek olursak 30 Ocak'ta Güneş-Mars üçgeni kesinleşiyor olacak. Bu aslında kendimizi kolaylıkla ortaya koyabilme gücüne sahip olduğumuzda bir haftaya başladığımızı gösteriyor bize. Daha enerjik olacağız, daha aktif olacağız. Hayata geçirmek istediğimiz konuları kolaylıkla aslında hayata geçirebileceğiz. Ayrıca bu açı durdurulamaz da bir akış olduğundan aslında Güç gösterilerine de girmemek gerekecek. Başlatılan işin sonuçları hesaplanıp hesaplanmadığına göre de aslında önemli olacak. Çünkü sizden bağımsız ilerleyebilme potansiyeline sahip olacak bu başlattıklarımız. Merkür-Uranüs üçgeni de pazartesi itibariyle kesinleşiyor. Orijinal fikirler üretebileceğimiz bir zaman. Çözüm odaklı. Bugüne kadar çözüm bulamadığınız sorunlar, problemler varsa artık bunlar için yeni fikirler, değişik fikirler üretmek için pazartesi günü aslında olumlu etkiler barındırıyor. Tabii ki bu bulmaya çalıştığımız fikirler pratik fikirler olacak. Derinleşmekte çünkü biraz daha zorlanacağız. Ama bu süreçte iletişimde de ne dedik? Dikkatli olmamızda fayda var. Çünkü Merkür-Uranüs üçgeninde sesler biraz yükselebilir. Pazartesi günü aynı zamanda Ay-Satürn karesi de kesinleşmiş oluyor. Bu açı biraz gün içerisinde yetersizlik hissinin baskın olabileceğini de anlatıyor. Aile içi ilişkilerinizde ani ve beklenmedik durumlardan kaynaklanan bir takım sorunlar olabilir ve bu içgüdüsel anlamda eksiklik ve yoksunluk hissetmemize sebebiyet verebilir. Yeni ilişkilere adım atmak istemek, ailemiz için yeni kararlar almak gibi durumlarla karşılaşabiliriz. Hayata bakış açınız ve inançlarınızdaki değişimler aslında ilişkilerinizi etkilemeye başlıyor olacak pazartesi gününden itibaren. Karşınıza çıkan engellerin neler olduğunu görüp, fark edip bunlardan tek tek arınarak ilerleyebilme potansiyelini barındırıyor. Aslında pazartesi günü hayatınızın her alanında ilgili gereksiz şeyleri eleme ayıklamayla bir düzen oturtmaya başlayabilirsiniz. 1 Şubat'ta Güneş-Şiron sekstil açısı kesinleşiyor. İyileşmek adına aslında güzel bir enerji barındırıyor. Tabii bu sekstil dediğimiz açı iradi bir açıdır. Eğer arayı düzeltmek istiyorsanız bu açı altında eşinizle, babanızla, eril figürlerle, otorite kişilerle olabilir. Bu görünüm altında iyileştirici, şifalandırıcı bir şekilde etkilerinden aslında yararlanabilirsiniz. Neden? Çünkü bu bir irade açı ve siz isterseniz bu işi eyleme döküp bu enerjiyi kullanabilirsiniz. Yoksa bekleyeceğim ve iyi geçecek diye bir şey durumu söz konusu olmayacaktır.
Önünüze çıkan engeli kaldırmak, eril yanınızı veya iradenizi ortaya koymak istiyorsanız Salı günü bu etkiler sizi destekliyor olacak. Aynı zamanda Salı günü Ay-Satürn üçgeni de kesinleşiyor. Pazartesi günü sert alınan kararlar, ani alınan kararlar söz konusuydu. Bunların hayata geçirilmesiyle ilgili bir akış başlayacak Salı günü itibariyle. Uzun vadeli, gelecek odaklı planlar yapabiliyor olacaksınız. 3 Şubat itibariyle Venüs'ün Güney Ay düğümüyle yaşanacak üçgen açısı kesinleşecek. Bu etkiler altında geçmiş ilişkiler gün yüzüne çıkabilir. İlişki içerisinde geçmişte yaşanılanlarla, edinilen tecrübeyle ilişki yeni bir boyut kazanabilir. Bu açı altında aslında ilişkilerin sonlanmasına etki edebilirken bir yandan da yeni olana adım atmak, yenilenmekle ilgili de içimizde bir heves barındırıyor olacağız. Venüs'ün Balık burcuna geçmesi aslında biraz daha teslimiyetçi, kaderci, harekete geçmek konusunda bir takım zorluklar yaşayabilme potansiyelimizi de gösteriyor olacak. Ya da sadece hayallerinizi ve ideallerinizi harekete geçmek adına bir şeyler yapıyor olacaksınız. Teslimiyet ve kadercilik duygusunun sizi sarıp sarmalamasına ve içine çekmesine lütfen izin vermeyin. Geçmişte ve ilişkilerinizde yaşadığınız deneyimleri ve tecrübeleri yanınıza alıp artık harekete geçmekle ilgili bir adım atın. Küçük de olsa, yüzeysel de olsa bir adım bekliyor sizden bu gökyüzü. 4 Şubat tarihinde Güneş-Uranüs karesi gerçekleşiyor olacak gökyüzünde. Güvende olmakla ilgili bir takım güvenlik algılarımızın tetiklendiği bir gün diyebiliriz aslında. İrademizin baskılanması veya irademize karşı bir tehditle karşılaşmamız söz konusu olabilir. İçinde bulunduğumuz düzene karşı gelmekle ilgili, itiraz etmekle ilgili dürtüsel davranışlar gösterebileceğiz aslında. Değişime karşı gelmeden olanı kolayca kabullenebilecek bir etki barındırıyor aslında bu haftanın enerjisi. Evet, 5 Şubat'ta Venüs-Mars karesi açısı etkili olacak. Bu biraz ilişkilerdeki zorlukların olduğu bir enerjiyi anlatıyor bize. Ayrılıklar olabilir, sürtüşmeli ilişkiler olabilir, kıskançlıklar olabilir, rekabet duygusu söz konusu olabilir ve bu tarz durumlarla karşılaşabileceğiz.
İlişki içerisinde bir takım gerçeklerin aydınlanıp ortaya çıkışı da söz konusu olacaktır. Venüs Mars karesinde aslında erkekle kadının, eril yanımızla dişil yanımızın, çekim prensibiyle itme prensibinin bir mücadelesini görüyor olacağız. İçsel anlamda bir çatışma yaşıyor olabilme ihtimalimizden bahsediyorum aslında. Dolayısıyla kendi içimizdeki çatışmayı dışarıya yansıtmadan bir şekilde dönüştürebilmek de önemli olacak. Ya da bu etkinin açığa çıkması gerçekleşecek. Çünkü ertesi gün yaşanacak dolunay enerjisi bize artık bu anlamda içsel çatışmalarımızın da neler olduğunu görmemizi sağlayacak. Ya da ilişkilerimizdeki çatışmaların neler olduğunu görmemizi sağlayacak. Burada yapmamız gereken şey kaderci davranmamak. Artık geçmiş deneyimlerimizi, tecrübelerimizi elimize alıp, arkamıza alıp onlara güvenerek bir şekilde yeni olana adım atabilme enerjisini gösteriyor olacaktır. Bu birazcık stresli bir durum gibi yaşanabilir. Zor olanı seçmek gibi gözüküyor olabilir. Ama inanın zor gibi gözüken şey aslında çok da kolay ilerleyebilecek. Çünkü bu bir mücadele açısıdır ve sonunda başarı getirecektir. Dolayısıyla neyi seçtiğinize, ne tarafta olduğunuza aslında dikkat etmek önemli. Evet, Aslan Burcu'ndaki Dolunay'ın etkileri için bir sonraki videoya bekliyorum sizleri. Görüşmek üzere.